Sohbetimize esas olan ayet-i ilahiye Maide suresinin 105 numaralı ayetidir. Maide ismiyle Kur'an'da yer alan mübarek surenin 105. ayeti işte bu hususları bütün açıklığıyla beyan ediyor. Dersimizi de bu ayet etrafında toparlamaya çalışalım. Rabbi Rahim Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri doğrudan doğruya ehli imana hitap ederek Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu aleyküm enfüseküm la yadurrukum men dalle izehtedeytüm ilallahi merci'ukum cemi'a feyunebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Sadakallahul azim. Ey ehli iman! Ne muazzam, ne mübarek bir hitaptır. Doğrudan doğruya ehli imana, yani iman etmiş insanlara, mümin olanlara hitap ediyor. Ayırıyor. Kur'an-ı Kerim malumunuz iman edenleri iman etmeyenlerden ayırıyor. Ayrılması lazım. Bu ırk ayrımına benzemez. Renk ayrımına benzemez. Zengin fakir ayrımına benzemez. Benzetemezler, benzetemezsiniz. Allahu Teala yaratmış olduğu insanları ırk ayrımıyla mütalaa etmiyor. Renk ayrımı da yapmıyor. Fakir zengin ayrımı da yapmıyor. Ama inanmış olanlarla inanmamış olanları ayırıyor. Bunu kabul etmek zorundayız. Rabbimizin tavrı bu, tercihi bu. İnsanları yaratmıştır, amenna, bütünüyle, tümüyle, tamamıyla yaratmıştır. Büluğa erdikten sonra, akil ve baliğ olduktan sonra, tevhid akidesini peygamberler vasıtasıyla göndererek bu inanca, bu akideye inanmalarını istemiştir. İnananlar mümin sınıfını teşkil etmiş, inanmayanlar kafir sınıfını teşkil etmiş, dışarıdan inanmış görünüp de içinden inanmayanları da münafıklar sınıfını teşkil etmiş. Bu üç sınıf kıyamete kadar devam edecek. Çünkü bunu böyle isteyen Allahu Teala'dır. Bunu yapan Rabbimizdir. Hiçbir peygamber, hiçbir beşer, hiçbir insan, hiçbir alim, hiçbir hoca kendisi bu taksimi yapmış değildir. Bu taksimi yapan insanları bu üç bölüme, iman açısından, itikat noktasından insanları bu üç bölüme ayıran bizzat Hazreti Allah Celle Celaluhu'dur. Ya eyyühellezine amenu dediği zaman müminleri ayırıyor, müminleri ayrı bir sınıf kabul ediyor ve onlara bu hitap ile, bu mübarek nida ile, ya eyyuha demek Arapça nida, çağırmakla bir hükmü, bir hikmeti, bir esası emanet ediyor. Mümin olanlara emanet edilenler, kafir olanlara emanet edilmiyor. Allah'ın katında mümin olanlar, mümin olmayanlardan üstün kabul ediliyor. Bu üstünlük ırka dayalı, renge dayalı, servete dayalı bir üstünlük değil. Doğrudan doğruya imana dayalı bir üstünlük. İnananlarla inanmayanlar eşit olamaz.
Kabul etmiyor Rabbimiz bunu. Allah'ı tanıyan, Allah'ın hükümlerini kabullenen, bilen insanlarla bilmeyenleri Rabbimiz eşit kabul etmiyor. İnsanlar ne kadar kabul ederse etsin. Hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Allah'ın varlığını, birliğini, kitabını, ahkamını bilenlerle bilmeyenler hiç eşit olur mu şeklindeki ayeti kerime bizi muazzam bu noktada bağlıyor. Eşit düşünmek mümkün değil. Ve bütün insanların arasında müminleri belli bir camia, belli bir çerçeve içine alıyor Rabbimiz. Ne buyuruyor? İnnemel müminûne ihvetün diyor. Dünyanın neresinde olursa olsun, hangi kıtada, hangi ülkede, hangi bölgede, hangi beldede olursa olsun, ister siyah, ister beyaz, ister kızıl derili, ister fakir, ister zengin, hangi lisanı konuşursa konuşsun, ister Fransızca, ister İngilizce, ister Arapça, ister Kürtçe, hangi lisanı konuşsa konuşsun, innemel müminûne ihvetün dedi mi her şey biter. Bütün müminler yeryüzünde, müminler ancak kardeştir. Görüyor musunuz prensipler nasıl konmuş müminler, nasıl ayetlerle belirlenmiş? Bunların dışına çıkmak mümkün değil. Bütün insanlar kardeştir diyemezsiniz. Çünkü insanları Rabbimiz üçe ayırıyor. Müminler, kafirler, münafıklar. Kafirlerle müminler kardeş olamaz. Mümkün değil. Aynı anadan babadan dünyaya gelseler bile Allah kafir olan kardeşle mümin olan kardeşi kardeş kabul etmiyor. Bu Allah'ın tercihi böyle. Allah'a inananların bu hükümlere inanması lazım. Başka türlü düşünmek mümkün değil. Bütün insanlar mümkün değil. İnnemel müminune, müminler demiştir. Müminlerin arasında ayrım yapmamak lazım. İman çerçevesinin içine girdikten sonra bazı farklar, bazı meşrepler, bazı mezhepler, bazı anlayışlar, düşünceler, farklı metotlar, farklı usuller ayrım yapmaya sebep olmamalı. Bazı tarikatlar, bazı yollar, usuller, esaslar bu innemel müminune ihvetün çerçevesini kırmamalı, çatlatmamalı. Buna dikkat etmek lazım. Allah'ın sınırlarını aşmamak lazım. Mesela Rabbimiz ne diyor? İnnemel müminune ihvetün. Müminler muhakkak kardeştir. Müminler dedi. Mümin olmak belli bir meseledir, bilinir. Onun usulü var, çerçevesi var, esasları var, iman esasları var. Amentü billahi ve melaiketihi malum, amentü'yü bilen ve tasdik eden belli usulleri, belli esasları var. Mümin tamam bellidir. Böyle olunca şarkta da, garpta da, dünyanın neresinde, hangi ülkesinde, hangi şartlarda olursa olsun Rabbimizin ortaya koyduğu tespit, tercih müminlerin kardeş olmasıdır. Bu çerçeveyi zorlamamak lazım. Mesela Allahu Teala'nın innemel müminune ihvetün ayetini zorlamak nasıl olur? Veya bu sınırı zorlamak veya bu çerçeveyi Kurcalamak nasıl olur, ne manaya gelir? Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela müminler arasında nefsi terbiye için ahlaken yükselmek, ahlaki terbiyeler, kalbi terbiye almak için, daha ince, daha içten İslam'ı yaşamak için bazı yollar var. Tarikatlar var. Nakşibendiye tarikatımız var, Kadiriye tarikatımız var ve buna benzer tarikatlar. Bunlar mümin olduktan sonra, İslam çerçevesine girdikten sonra İslam'ı daha ince, daha dikkatli, daha içten yaşamak için bir nefsi terbiye metodu. Bir zata, bir şeyhe, bir mürşide bağlanarak onun talimiyle, onun terbiyesiyle, onun verdiği usullerle sünnete, Kur'an'a zerre kadar aykırı olmamak şartıyla kişilerin manevi eğitim için terbiyesine girdiği bir yol tarikat. Nakşibendiye, Kadiriye, Melamiye, Halvetiye, Celvetiye var. 12 tane tarikat var. Ama bunların hiçbirisi innemel müminune ihvetün çerçevesini zorlayamaz. Müminler kardeştir. Birisi dese ki ben bu çerçeve, müminler kardeştir çerçevesi çok geniş tutulmuş. Bunu biraz daraltalım. Allah çerçeveyi genişletmiş ya, olmadı bu. Bu çerçeveyi daraltalım da innemel kadiriyyune ihvetün. Ancak Kadiri tarikatından olan kardeştir diyelim dese, bunu yapan insan ne olur? Kafir olur. Çerçeveyi daraltıyor bakın. Allah müminler kardeştir diyor. Bu arkadaş, bu kimse, yok canım diyor, Allah bu çerçeveyi genişletmiş, biraz daraltalım diyor. Herkes, her mümin kardeş olur mu ya? Nakşibendi tarikatından olanlar kardeştir diyor. Bu Allah'a iftira olur. Ayırmayacağız. Sen orada, öbürü orada, bir diğeri başka yerde ama hepsinin kıblesi, istikameti, hepsinin kitabı, zikri, fikri, davası, düşüncesi, gayreti aynı olacak. Senin o efendiye bağlı olman, bu efendiye karşı husumet beslemeni gerektirmez ki. Ama bugün alem-i İslam bu belanın içine düşmüştür. İnnemel müminune ihvetün çerçevesi geniş geliyormuş gibi haşa. Bunu daraltmaya çalışanlar var. Ancak şunlar kardeştir, ancak bunlar kardeştir. Falan efendiye bağlı olmayanlar Müslüman olamaz gibi sapık, sakat düşünceler vallahi yayılıyor. Aman bunlara fırsat vermeyelim. Böyle şeyler duyduğunuz zaman innemel müminune ihvetün ayetini derhal ağzına tıkayalım bu iftiracının ve susturalım. Müminlerin ayrılması beladır, felakettir, musibettir. Kafirlerin yeryüzüne hakim olmasının sebebi müminlerin dağınık olması, bölünmüş olması, parçalanmış olmasındandır. Başka sebebi yoktur. Bakın yani şu son günlerde biraz Müslümanlar canlanır gibi olunca kıyamet koptu. Gazeteleri okuyun, çıldıracaksınız. Adamların aklı almıyor. Demek ki bütün Müslümanların bütün problemi neymiş? Birleşmek, bütünleşmek. Bakın nasıl meydana çıkıyor yani. Bütün dehşetiyle kimin ne olduğu, kimin ne düşündüğü, kimin ne söylediği kaç gündür ortaya çıktı. Anlayın yani. Demek Müslümanlar birleşirse karşımızda yeryüzünün durması vallahi mümkün değildir. Yeryüzünün durması yani. Müslümanların anlaması, birleşmesi, bütünleşmesi, bir gaye, bir dava, bir düşünce etrafında ittifak etmesi. Yoksa Amerika, Amerika hiçbir şey değil yani.